Boşama iki defadır. Bundan sonra iyilikle tutmak ya da güzellikle salıvermek vardır. Kadınlara vermiş olduğunuz herhangi bir şeyi geri almanız size helal olmaz. Ancak eşlerin Allah'ın koymuş olduğu sınırları koruyamayacaklarından korkmaları durumu bunun dışındadır. Eğer onların Allah'ın koymuş olduğu sınırları koruyamayacaklarından korkacak olursanız, o zaman kadının kendisini boşaması için kocasına vermiş olduğu fidyeden dolayı ikisi için de herhangi bir günah yoktur. Bunlar Allah'ın koymuş olduğu sınırlardır. O halde sakın onları aşmayın. Kim Allah'ın sınırlarını aşarsa iyi bilin ki onlar kendilerine yazık edenlerdir. Bundan sonra erkek kadını üçüncü defa boşarsa artık kadın başka bir eşle evlenmedikçe kendisine helal olmaz. Ancak yeni koca da onu boşayacak olursa, Allah'ın koymuş olduğu sınırları koruyabileceklerine inandıkları takdirde, eski karı kocanın yeniden evlenip birbirlerine dönmelerinde her ikisine de bir günah yoktur. İşte bunlar, bilen bir toplum için Allah'ın açıklamakta olduğu sınırlardır. Boşadığınız kadınların bekleme süreleri sona erdiğinde onları iyilikle tutun ya da iyilikle serbest bırakın. Onları haklarına saldırmak ve böylece kendilerine zarar vermek için yanınızda tutmayın. Kim böyle yaparsa iyi bilsin ki kendisine yazık etmiş olur. Allah'ın ayetlerini alay konusu yapmayın. Allah'ın size olan nimetini, öğüt vermek için size indirdiği kitabı ve hikmeti düşünün. Allah'tan korkun ve Allah'ın her şeyi çok iyi bilmekte olduğunu bilin. Boşadığınız kadınların bekleme süreleri sona erdiğinde kendi aralarında iyilikle anlaştıkları takdirde onların eski kocalarıyla evlenmelerine engel olmayın. Bu, içinizden Allah'a ve ahiret gününe inanmış olanlara verilen öğüttür. Bu sizin için daha iyi ve daha temiz olan bir davranıştır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Boşanmış anneler, emzirmeyi tamamlatmak isteyenler için çocuklarını iki tam yıl emzirirler. Bu süre içinde onların örfe uygun olarak yiyecek ve giyecek harcamaları çocuk babasına aittir. Bununla birlikte hiç kimse gücünün yettiğinden başkasıyla yükümlü tutulmaz. Öyleyse ne anne ne de baba çocuklarından dolayı zarar görmesin.
Aynı sorumluluk babanın mirasçısına da düşer. Ancak anne ve baba karşılıklı rıza ve danışma sonucu çocuğun sütten ayrılmasını isterlerse bundan dolayı kendilerine bir günah yoktur. Eğer çocuklarınızı süt anneye emzirtmek isterseniz, örfe uygun olarak ona vereceğiniz ücreti güven altına aldığınız takdirde size bir günah yoktur. Allah'tan korkun ve Allah'ın yapmakta olduklarınızı çok iyi gören olduğunu bilin. İçinizden ölenlerin geride bıraktıkları eşleri kendi başlarına evlenmeden dört ay on gün beklerler. Bekleme sürelerinin sonuna vardıklarında kendileri için örfe uygun olarak yaptıklarından dolayı size bir günah yoktur. Allah yapmakta olduklarınızdan haberdardır. Bununla birlikte bekleme süresi içinde olan bu kadınlarla üstü kapalı bir biçimde evlenme isteğinizi belli etmenizden ya da bu isteği içinizde saklamanızdan dolayı size bir günah yoktur. Çünkü Allah gerçekten sizin onlarla evlenmek isteyeceğinizi bilmektedir. Ancak örfe uygun olan söz söylemeniz dışında onlarla gizlice buluşma sözü vermeyin. Farz olan bekleme süresi sona ermeden de evlilik akdi yapmaya kalkışmayın. Allah'ın sizin içinizdekilerini bilmekte olduğunu bilin ve ondan sakının. Ve yine bilin ki Allah çok bağışlayan ve çok yumuşak davranandır. Henüz dokunmadığınız veya kendilerine bir mehir belirlemediğiniz kadınları boşamanızdan dolayı da size bir günah yoktur. Bu durumda onlara zengin olan kendi gücüne göre, yoksul olan da kendi gücüne göre olmak üzere örfe uygun olarak bir teselli hediyesi versin. Bu, iyi davrananlar üzerine bir borçtur. Eğer onları kendilerine henüz dokunmadan ama mehirlerini belirledikten sonra boşayacak olursanız, o zaman onlara belirlediğiniz mehrin yarısını verin. Ancak kadınların haklarından vazgeçmesi ya da nikah akdini elinde bulunduranın bu hakkı bağışlaması durumu bunun dışındadır. Sizin bağışlamanız takvaya daha yakındır. Şu halde aranızdaki iyiliği unutmayın. Çünkü Allah yapmakta olduklarınızı çok iyi görendir. Namazlara ve orta namaza devam edin. Gönülden boyun eğerek Allah'ın huzuruna durun. Eğer korku içinde bulunursanız, namazlarınızı yürürken veya binek üzerinde giderken kılın. Güvene eriştiğinizde, bilmediğinizi size öğrettiğinden dolayı Allah'ı anın.
Sizden ölüp de geride eşler bırakan erkekler, eşlerine bir yıl boyunca geçimlerini sağlayacak mal verilmesini ve bu süre içinde evlerinden çıkarılmamalarını tavsiye etsinler. Ancak kendileri çıkarlarsa, bu takdirde kendi başlarına örfe uygun olarak yapacaklarından dolayı size bir sorumluluk yoktur. Allah gerçekten çok güçlü, tam hüküm ve hikmet sahibi olandır. Boşanmış kadınlar da örfe uygun olarak geçimlerinin sağlanması hakkına sahiptirler. Bu, Allah'tan korkanlar üzerine bir borçtur. Allah, aklınızı kullanmanız için size ayetlerini böylece açıklamaktadır. Sen sayıları binlerce olmasına rağmen yine de ölümden korktukları için yurtlarını terk edenleri görmedin mi? Allah onlara ölün diye seslenmiş ve sonra onları yeniden hayata döndürmüştü. Hiç kuşku yok ki Allah insanlara karşı çok lütuf sahibidir. Ama insanların çoğu yine de şükretmezler. Allah yolunda savaşın ve bilin ki Allah çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Karşılığını kat kat artırarak vereceği güzel bir borcu Allah'a verecek olan kimdir? Allah hem darlık verir hem de bolluk verir. Sonunda O'na döndürüleceksiniz. Musa'dan sonraki İsrailoğullarının ileri gelenlerini görmedin mi? Onlar peygamberlerine, bize bir hükümdar gönder de Allah yolunda savaşalım demişlerdi. O da onlara, ya size savaşmanız emrolunur da savaşmazsanız dediğinde onlar, bizler yurtlarımızdan çıkarılmışız ve çocuklarımızdan uzaklaştırılmışız. Allah yolunda neden savaşmayalım diye karşılık vermişlerdi. Bununla birlikte onlar, kendilerine savaşmaları emrolununca, içlerinden pek azı dışında savaştan yüz çevirmişlerdi. Allah kendine yazık edenleri çok iyi bilendir. Peygamberleri onlara, Allah Talut'u size hükümdar olarak göndermiştir demişti.
Onlar, biz hükümdarlığa ondan daha layıkken ve ona malca da bolluk verilmemişken nasıl olur da bize hükümdar olur diye karşılık vermişlerdi. Peygamber de, hiç kuşkusuz Allah onu sizin için seçmiş ve onu ilim ve beden bakımından üstün kılmıştır. Allah hükümdarlığını dilediğine verir. Allah lütfu geniş olan, çok iyi bilendir demişti.